Vay anasını ya. Vay arkadaş. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Polis modunun başka bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün trafik polisi olacağız. Gece devriyesi yapacağız. Partnerim Osman'la birlikte. Yeni bir aracımız var, Toyota Corolla. Şöyle dış hatlarıyla bakalım. Arkası bu şekilde. Arkada iki tane anten görüyoruz. Bu araçta Armas Infinity aydınlatma kullanılıyor. Yan taraf bu şekilde, ön taraf bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şöyle içine geçeyim. Geçemedim. Okey. İşte bu şekilde içeride gördüğünüz gibi bir tane maske kutusu var. Göğüste ceza makbuzu var. Ondan sonra bir tane dikiz aynasında Türk bayrağı var. Camda da bilgi tabelası var. Ayrıca burada bir kameramız var. Araç kamerası. Partnerim Osman'ı yanıma alayım. Detay olarak da solda gördüğünüz gibi telsiz var. Burada ekstra olarak. Kemerimi takayım. Şimdi bugün böyle değişik bir şey yapacağız. İlk bakışta kullanacağım hep. Beni görmeyeceksiniz. Hep ilk bakışta kullanacağım. Böyle gerçekçilik olsun diye. Öyle bir şey yapacağız. Devriye atacağız. Gece devriyesi. Bakalım şimdi tamamen spontane hareket edeceğiz. Telsizimizi açalım. Buradan devriyedeyiz diye. Gelen e, tabii ki trafik çağrılarını alacağız. Okey.
Acknowledged. one Lincoln eighteen. Proceed with patrol.
Tamamdır. Çıkabiliriz. Şöyle geri çıkayım ben.
Attention Unit one Lincoln eighteen. We have a traffic alert for an assault with a deadly weapon.
Ne bu? Aranan birisi varmış. Alalım. Alalım bari. Nerede? Hem de bu tarafa geliyor. Çok iyi. Buraya doğru geliyor. Biz şöyle duralım. Zaten kırmızı ışık yanıyor bize. Karşı yönde. Karşıda duruyor şu anda siyah bir araç. Hangi yöne döneceğine göre bakalım hareket edeceğiz. Şimdilik buradayız. Karşı tarafa ışıklar yanmadı. Bize de yanmadı. Bize yandı gerçi. Bize yandı. Ne yapsak? Arkasından mı dolaşsam? Devam edeyim, arkadan döneyim. Öyle yapayım.
Dispatch calling Unit one Lincoln eighteen. Approach with caution.
Şuradan döneyim. Şu sağdaki araç değil mi? Tam bu işte.
Sağa çek araç, sağa çek. Işık yanıyor tabi. Çek bakalım. Çek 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 çek.
Uh, four. Dispatch to um,
Oğlum çeksene kenara. Öyle kaldı bu.
dispatch area from Howard.
Çek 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 çek. Çek. Kamera da açık zaten. Tamam, şimdi şuradan bir sorgulama yapalım tekrardan.
Citizens report related disturbance west of um.
Plaka.
Target vehicle license plate zero two David Union Young zero eight zero.
Tamam, aranıyor adam.
A traffic violation.
Ben buraya bir ekip daha alayım.
Backup required.
Bir ekip daha gelsin buraya. Bir ekip daha geliyor. Ekip gelsin arkamıza. Destek olsun.
Adam six, copy. We'll check it out.
Ne olur ne olmaz. Ekip bekliyorum. Ekip geliyor. Tamam, arkama yanaşsın şöyle.
An assault on an officer.
Geldi. Tamam. Okey. Tamamdır. Ekip daha geldi. Araçtan ineyim ben. Aha kaçıyor. Aha kaçıyor. Hey, olduğun yerde kal. Hey. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Ulan kendi aracıma bineceğim ya.
We have a suspect fleeing a crime scene in uh, Rockford Hills.
Hadi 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 hadi. Hadi. Kaçıyor, kaçıyor. Hava desteği alalım. Hava desteği.
Helicopter backup required in Rockford Hills.
In support.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kemerimi takayım. Ne tarafa gitti bu?
Dispatch, we have the suspect in sight.
Nerede bu? Araç kayboldu birden ya. Hava desteği var şu anda, bakalım. Peşindeyiz şimdi.
Perp's trying to escape on foot.
Nerede? Yaya olarak mı kaçıyor? Nerede göremedik şu an. Kaybettik ya. Pezevengi kaçırdık ya. Vallahi kaçırdık. Şuradan bir döneyim bakayım.
Ne oldu? Yakalanmış bile ya. Yakalanmış bu.
I'll kill you! Let's go, let's go!
Hey.
We have you surrounded!
Olduğun yere kal. Yat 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 yat. Yat. Yatsana oğlum. Maalesef oyun çöktü. Neyse, adamı enselemiş olduk. <laughs> Böylelikle. Okey. Ben tekrar telsiz açayım. Devredeyiz. Tamam, devam edin ben.
Acknowledged. one Lincoln eighteen. Proceed to patrol area.
Dolaşıyoruz.
You're totally following me!
Böyle sıra dışı bir şey olursa onlara da müdahale ederiz. Bu ne yaptı ya? Yeşil yanmış mı? Ben de böyle devam edeyim. Burada ışık yandı. Evet, bir çağrı alamadık. Bakalım şimdi. Enteresan bir şey olacak. Bakalım bugün ceza kesmeyi düşünüyoruz bolca. Bakalım kesebilecek miyiz? Yine aranan bir sürücü var. Peşine mi düşeceğiz yani? Kaçıyor. Kenara çek. Çek oğlum, kenara çek. Hadi patlatacağım bak. Aha, takla attı. <laughs> Fena takla attı. Hey. Ellerini göster. İn araçtan, in araçtan. İn araçtan. İn araçtan.
İn araçtan.
Ah! Wise ass.
İn araçtan. Yat aşağı.
You're under arrest, fucker!
Tak kelepçesini Osman. Tak tak tak.
That ain't good.
Tamam, sen buna bir üst araması yap.
Film that shit!
Osman bir üst araması yap buna.
Crazy!
Şunun aracını ben bir arayayım bakayım. Üzerinden illegal silah çıktı. Aracında bir şey var mı bakalım. Aracında bir şey çıkmadı. Okey. Şuradan aracında bir
And it's not even
çek ettirelim.
having a naval tattoo.
sıfır beş Hakkari Ordu Fatsa sekiz iki altı.
Target's license plate zero five Henry Ocean Frank eight two six. A traffic violation.
Sigortanın süresi geçmiş. Okey. Tamam, buraya bir ekip alalım. Bunu aldıracağız. Ben şu sireni bir kapatayım da. Okey.
Attention Unit one Lincoln eighteen. Citizens report a D U I in, uh, Murrieta Heights.
Bir dakika. Şu an meşgulüz. Meşgulüz şu anda. Ben buna şimdi bir üstüne aradım. Üzerinden silah çıktı.
Queen two, we are on our way.
Bakalım şimdi. Aa, on sekiz yaşında. Daha önce hiç kaydı olmamış. Tutukladık kendisini. Suç trafik formu. Tamam, bir şey diyelim ya. Dikkatsiz sürücü falan filan. Bir şeyler diyeceğiz. Silahı da zaten evet, ruhsatsız silah bulundurma. Tamam, okey. Bunu yakaladık işte, okey. Tamam. Bunun suç dosyasını da oluşturduk. Okey, ben buraya bir ekip alayım. Bunu alsınlar. Tamam. Ekip gelsin.
Assistance required in Mirror Park.
Bu aracını da çektirelim. Bu aracı da çekilsin bunu.
Flatbed. Assistance required in, uh, Mirror Park.
Ekip geldi, tamam.
Ah, that is messed up.
Gel Osman gel.
No way!
Tamam, bu da tutuklandı.
Idiot!
Ben şöyle geçeyim. Kemerimi takayım.
Never local.
Şuradan statümüzde ne oluyor lan orada?
Guy that lives on a boat in Del Perro.
Kim çarptı lan bana? Pezevenge bak ya. Geldi yanıma çarptı bana ya. Bir dakika, şunda bilgilenmem lazım. Hayırdır birader sen ya?
You gotta be shitting me.
Hayırdır? Bak bak. Bak bak. Polis aracına çarpan bir abla.
Yeah, thanks.
Gel bakalım sen. Geç bakayım. Geç geç. İfadeni alacağım senin.
Right, thank you.
İfadeni alacağım ablacığım. Sen hiç merak etme. Devam et sen. Devam et. İfadeni alacağım ben şimdi. Aha. Bir kaza da orada yaptı. Çok güzel. Oğlum hangi birinizi kovalayacağım ben şimdi? Öbürü kaçtı bak. Kaçıyor kaçıyor. Şu kadın değil mi? Tamam bu bu. Of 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 of. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun sen ya? Hayırdır? Aha. Vay anasını ya. Oğlum direkt silah çekti ya. Vay arkadaş ya. Direkt silah çekti ya.
Screw you!
Şuradan hemen şey yapayım, bildireyim. Kişi yaralı. Tamam, buraya bir ambulans çağıralım.
ten four copy.
You jerk! Piece of trash!
Ambulance, assistance required in Mirror Park.
Ambulans geliyor. Ambulans gel, çabuk gel. Yaralı bir kadın var. Çabuk. Ben de yaralandım. Bana da bir sağlık kiti ver. Paramedik, bana bir sağlık kiti. Acil.
I was thinking the same thing.
Eyvallah. Sağ ol.
Yeah, thanks.
Hope we got here in time.
Okey. Bir kadına bakın bakalım.
Only God can save this one.
Bunun plakasını ben bir sorgulayayım bu arada.
Target vehicle license plate six zero Queen Zebra Paul four nine two.
Araç kamerasına geçtim. No, base, e, evet. Herhangi bir şey yokmuş. Tamam, okey, anlaşıldı. Ne oldu?
No fucking way!
Kadın yaşıyor. Kadın yaşıyormuş.
Report A five oh three of uh, the land at Reservoir.
Okey. Ne oldu şimdi? Kadını götürüyorlar. Tamam, okey. Ben bu aracı bir çektireyim. Buraya çekici istiyorum. Çekici.
Flatbed, assistance required in Mirror Park.
Tamam. Gel Osman gel.
Why do we even show up?
Tamam, şuradan bir geri çıkayım ben. Dörtleri yakayım. Kadın kameraya çekiyor. Araç geliyor mu? Tamam. Devam edelim biz.
Next to the beach in front of me!
Ben sağdan yapıştırayım. Ben şuradan telsizi yine açayım. Devredeyiz.
Acknowledged. one Lincoln eighteen. Proceed with patrol.
Oğlum burada da amma çukurlar varmış ha. Bize kırmızı yanıyor. Arkama da bir şüpheli araç yanaştı ama onu bir çevirebiliriz aslında. Çağrı gelmezse Osman onu bir çevirelim. Bir çevirme yapalım onu.
Dispatch calling Unit one Lincoln eighteen. We have a traffic alert in uh, Mirror Park for narcotics in transit.
Get off welfare and find trabajo, okay?
Onu biz almayalım. Şunu bir çevirelim ya.
Roger, dispatch, we are en route.
O muydu şu muydu? Yanındaki mi? Şu araç. Plakasını bir sorgulayayım ben bunu.
Target vehicle license plate zero one Young Ida George five four one.
Tamam. Sigorta yokmuş.
A traffic violation.
Çek sağa, çek sağa.
On Saturday evening,
Çek sağa. Çek.
house eight thirty.
Çek şurada emniyet önüne çek. Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Hayırdır? Bak daha çok şüphelendiriyorsun beni. Aralardan kaçacaksın değil mi? Nereye gidiyorsun oğlum? Bak bak hareketlere bak ya. Çeksene oğlum. Oğlum kenara çeksene lan. Bak hala kenara çıkmadı.
Rupert, is that you? I swear to God.
Oo! Vay anasını ya. Vay arkadaş. Vay arkadaş ya. Bunu beklemiyordum yalnız ha.
Wise ass.
Şok oldum. Belliydi zaten. Hemen şuradan bilgi verelim. Yaralı kişi. Ambulans alalım buraya.
ten four copy. Is medical aid required?
Ambulans istiyorum, ambulans.
Ambulance assistance required in Alta.
Yaralı iki kişi var. Ambulans geliyor.
Dispatch calling Unit one Lincoln eighteen. Citizens report a D U I in uh, downtown Vinewood.
Ambulans gel, ambulans gel. Yalnız ben, ben de yaralandım.
Copy, dispatch.
Bana bir sağlık kiti verirsin artık. Paramedik. Bir sağlık kiti ver bana.
I know what you mean.
Eyvallah. Sağ ol.
Come on, let's go.
Yeah, thanks.
Okey.
Give them some room.
Bak bakalım yaşıyorlar mı? Şuradan fenerimi çıkartayım. Bir dakika çıkartamadım. Heh. Tamam. Ne oluyor orada? Hangi araç o?
Jesus Christ.
Araç kaçıran mı var? Ne oldu? Kurtuldu.
Hadi kurtuldu hadi. Birisi oto hırsızlığı mı yapıyor orada? Neyse ben bakayım şuraya bir dakika. Şu mu? Tabi tabi. Bak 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 bak. Kesin bu oto hırsızı, bak bak camı patlatmış. Hop hemşerim, ne yapıyorsun sen burada?
Attention Unit one, Lincoln.
Hop hemşerim, ne yapıyorsun sen burada bakayım? İn bakayım araçtan. İn araçtan. Oha kaçıyor. Hey!
I see the perp. We're in pursuit.
Polis kaçma. Of. Kim çarptı lan bana?
Hey, can't get out of this one!
Yakalayın oğlum onu. Kaçma polis. Hadi asayiş yakala şunu.
What's wavy, homie?
Ben buna bir teyze atmam lazım. Oğlum tazı gibi kaçıyor ha.
Why you ain't pick up when I called you earlier? You didn't get my text?
Ben yalnız birazdan yorulacağım, yere düşeceğim. Asayiş yakala şunu. Bak.
L S P D, get down on the ground!
Osman yakala. Heh, yakaladım seni. Sakın kımıldama.
Just give up!
Yoksa bir teyze daha atarım bak. Oğlum kımıldama diyorum sana. Kımıldama.
We got you surrounded!
Ya oğlum kımıldamasana lan.
Crazy!
Pezevenk.
Idiot!
Kime diyoruz oğlum biz? Ha?
Jesus!
İlla teyze mi yiyeceksin?
This is the police!
Kımıldama lan, kımıldama lan. Pezevenk kımıldama.
L S P D!
Bak beynini dağıtacağım ha. Beynini dağıtacağım ha.
What the fuck?
<laughs> İlla bunu mu istiyorsun ya? Allah Allah. İlla bunu mu istiyorsun? Bir kontrol edin bakayım.
Oh my God!
Kimliğini de tespit edelim.
Not cool.
Oto hırsızı seni. Bakayım nefes alıyor mu? Bir kalp masajı yapalım bakalım.
Damn it!
Bir, iki, üç.
Whoa.
Eyvah. Adam öldü lan. <laughs> Ambulans çağırayım var. <laughs> Vay arkadaş.
Jeepers!
Adamı öldürdük.
Ambulance.
Ambulans gel ambulans.
Assistance required in downtown Vinewood.
Asayiş nereye gidiyorsun Asayiş? Kaçma Asayiş. Sen de suçlusun Asayiş, gel buraya.
Hey, remember me? It's Mama.
<laughs> Asayiş kaçıyor.
Just what is going on?
Ambulans neredesin ambulans? Kafasının ortasına çaktım. Gel ambulans gel.
Gel ambulans gel.
Yeah, tell me about it.
Eyvallah, teşekkürler.
Come on, people, let's do it.
Bana sağlık kiti ver ya.
Oh, man, this is awful.
Kontrol etsinler bakalım. Yaşıyor mu?
What the fuck?
Ben bir şey yapamadım. Bakalım paramedik bir şey yapabilecek mi?
Jesus. Did you see last night's episode?
That was strange.
Hadi.
Jeez.
We were online all night.
Maalesef
Damn.
Wow.
kaybettik.
Another D O A.
Kaybettik. Buraya bir olay inceleme alalım.
Where's my I should move to Vice City.
Olay inceleme gelsin.
Assistance required in Vinewood Hills.
Olay inceleme geliyor. O da yukarıdan geliyor. Olay inceleme geliyor. Olay inceleme geldi. Gel gel olay inceleme.
Jake Criminy.
Tamam. Nereye gidiyor bu ya? Ha, oradan bakacağım. Tamam, biz geri dönelim. Artık burada işimiz kalmadı. Onlar gerisini halleder. Olay inceleme gerisini halleder. Biz devam edelim. Araç geliyor mu? Ben şuradan devam edeyim. Bayağı koştuk yalnız.
Hello?
Tamam, kamerayı da kapatayım ben. Boşuna kayıt yapmasın.
It's me. Yeah, yeah, I'm in Los Santos.
Neyse, arabamın başına geldim.
Hey.
Şimdi şu aracı bir arayayım ilk önce. Araçta bir şey var mı diye bir kontrol etmemiz lazım. Bir aracı bir arayayım ben. Araç kamerasından bakıyoruz. Oh, uyuşturucu varmış araçta zaten.
Well, Dio mio.
Okey, tamam. Bu aracı bir çektireyim ben.
Yeah, you got that thing?
Buraya bir çekici alalım. Osman da gelmiş,
Flatbed.
By later to pick
Assistance
Osman da gelmiş.
it up.
required in Alta.
Tamamdır. Çekici geliyor. Orada ölen birisi mi var orada? Ha, o ölenlerden bir tanesi. Diğerini kurtarmışlar. Tamam, buraya bir olay incelemeye alalım o zaman. Bir tane daha.
Assistance required in Alta.
Scum.
Gel Osman gel.
Artık buradan bir emniyete dönelim biz ya. Şuradan döneyim.
Hi. Uh, we met at Andre's party.
Şöyle çekelim. Okey. Tamamdır. Stop edeyim. Okey. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I never really know what's going on.